Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Yeni uyanmışım, kusura bakmayın. Sesim güzel gelmesen özür diliyorum. Ve sizin için bir fincan kahve öncelikle içtik. Dedik ki bugün herkes için niyetlendik. Bugün Şubat'ın 12'si, Pazartesi 2024 arkadaşlar. Sizin için şimdi bu fincan kahveyi yorumlamaya başlayacağız. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. <clears throat> Özellikle fincanınızı size göstermek istiyorum. Burada nedir halini çıksın falınız. Bakalım alma verme dengesi size hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi hemen bakıyoruz. Allah'ın izniyle bakmaya çalışacağız canım. Yorumlamaya başlıyoruz. Gördüğün kadar güzel bir haber alıyorsun. Bir kalabalığa gidiyorsun. Eğlence bir yer olabilir. Güzel müjdeleriniz var. Ve buradan sıkıntını ikiye ayırmışsın. İki yerden sıkıntı sana olmuş. Ayağının altından bir kuş var. Bu kuş müjdeli bir haber size gelecek. Ve arkana düşen bir olay var. Çok fazla üstüne düşmesen daha iyi olur. Küçük bir şeydir, fazla üstüne düşüyorsun. Bu vazgeç. Sevdiğin kişi gelmiş de çok diyordu gelsin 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 gelmiş. Ama acaba benimle evlenir evlenmez çok fazla söylüyorsun, fazla üstüne gitme. Bu erkek kendisi size teklif etti. Etsin. Ne kadar erkeklere baskın yaparsan desen benimle evlen. Niye evlenmiyorsun? İnan ki size tavsiyem o erkek sizden kaçacak. Çünkü erkekler öyle şey gelmez. Bekliyor, tanımak istiyor, tanıyacak, manıyacak. Her şeyi ondan sonra yeni teklif edebilecek. Bunun için üstüne düşme canım, bekle. Bekle kendisi desin, kendisi korksun. Desin bunu elimden kaçıracağım. Sana teklifi gelsin senin için daha iyi. Doğrusu desen. <clears throat> Arkadaşlar buradan bu kişi sırtından bir şey var saklamış, size geliyor. Bu bir hediyedir, size getirecek, karşı karşıya geleceksiniz. Karşılıklı bir konuşacaksın gibi. Size ait olan bir kişi sanki senden hakkınızdaki ve sanki artık bir sanki bu sizindir diyor ki benim, o benimdir. O sahipleniyor gibi biliyorsun.
Ve 4-5 kapınız var, bir adımlarda atıyorsun gibi. Bir de bir kişiye diyorsun ki ben sana uğramak istemiyorum. Ben biraz kızmışsın, biraz diyorsun yalan söylüyor, biraz sanki ikiniz de birbirinize yalan konuşuyorsun gibi. Ve buradan bunu sanki nasıl yani biliyorsun yalan söylediğini ve çok da çünkü aklın başından biliyorsun sarraf olmuşsun gibi, iki parça para elinizden gitmiş gibi bir adağınız var, vereceksiniz bu yakın zamandan bunu vereceksiniz gibi, sevineceksin gibi, birçok çevrenden ayıklarak biliyorsun gibi etraftaki kişiler nasıldır nedir ya çok sarraf olmuşsun baya, yani iyisini kötüsünü böyle bir fark ediyorsun artık. Bir ayrılmış bir kişi var. Bunların sanki bir herkese bir çizgi koymuşsun gibi, yani herkesten uzaklaşmışsınız gibi görünüyor gibi. Sanki böyle diyorsun daha böyle rahatım, daha huzurluyum gibi. Çok güzel bir kalp var. Bu kalp neyse güzel haberler var. Ve sanki sevdiğin kadrini biliyorsun, çok da kıymet veriyorsun. Bir de sanki artık diyorsun herkes beni yordu, biraz uzaklaşıyorsun gibi. Ve hayattan güvenebilirsin <clears throat> Allah'ın izniyle. Ve böyle biraz sanki bir hayattan doğrusu bir aşk hayatından bir sorun var. Ve evliliğinizi diyorsun ki acaba olur olmaz gibi bir beklentisin. Bir gözyaşın var, karanlık dünyadan çıkıyorsun, çıkacaksın. Yakın dönemden bir ayrılık var. Kara kara düşünüyorsun. Çünkü bu kişi ne yaptım ne ettin, ilişkin bitmesi sebepsiz olmuş, anlam veremiyorsun. Neden sabah buluşacaktık ama ne oldu anlayamadım gibi. Bir de sanki ne kadar değer vermişse keşke değer verdiğim kadar ben diğer değer de alsaydım. Aşk daha önemli senin için. Seni ne dinliyor ne anlıyor. Aşk senin için çok önemli ama karşıdaki kişi seni hiç dinlemiyor. Bir de Bir buradan sanki bir kişiye çok zorluyorsun, çok ısrar ediyorsun gibi. Vakti beklemen lazımdır. Her güzelliğin bir vakti var sıralısıyla. Yani her şey zamanı zaman olmadan hiçbir şey olmaz, size söyleyebilirim. Onun için biraz bekleyeceksin canım. Belki de yani biraz düş dost gibi gördü. Bir de sanki zan etmiş kötülük yapacağını ama iyilik yapmış. Bu iyiliğin karşılığından yanlışlıkla sana için yara olmuş, kalbi saplanmış sanki darba unutamıyor gibi bir üzgünsün ama çok daha temiz, daha aydınlık kapınız çıkacak Allah'ın izniyle. Ve buradan da gördüm bir karışıklık var baya. Siz de görüyorsun gibi. Ve aydınlık yola sanki bir kişi var size bırakmıyor. Size ulaşsın gibi engelliyor gibi. Buradan da bir geliyor bu kişi kimse. Yani geçmişte çok büyük bir ders almışsın artık. Ben geçmişten yaptığın hatalar yapmayacağım bundan sonra. Kim bana ne kadar değer verirse ben de o kadar vereceğim. Bana sırtımdan vuran ben artık onlara değer vermeyeceğim gibi. Çok güzel bir yıldızınız parlıyor. İşinizden, özel hayatınızda ve geleceğinizde kendinize verdiğiniz sözü yani unutamıyorsun, biliyorsun. Allah'ın izniyle çok güzel doğru yoldan sanki diyorsun şaştım, şaşmadın. Bu doğru yolu seçmişsin. Doğrusun. Ve onun için ve buradan da sanki diyorum ki ben kendinden sen özür diliyorsun. Çünkü kendine çok haksızlık yapmış. Bir erkek bir kadın görünüyor. Sevdiğin kişi, aklındaki kişi artık sevgili neyse bu duruma hazım edemiyorsun, kabullenmiyorsun gibi. Bu evlilik ya da sevgili ya da ben beraber olmayı düşünüyorsun gibi. Sanki böyle diyorsun ki bu bitsin, bu ya da ben hemen bunu kapayım gibi.
Ve sanki ve çok kişi bekliyor sanki. Sanki hayalinin suya düşebilir, biraz dikkatli ol. Ve biraz da bazı şeyler, bombalar patlayacak. Sanki bütün ihale başınızda kalabilir. Beddua almışsınız gibi sorumlulukları sanki taşıyorsun gibi. Ve buradan da bir gördüğüm kadar bir uzun yoldan bir kişi size gelecek ve bunlar Allah'ın izniyle iki parça sıkıntı yapmışsın kendine. Bak buradan gördüğüm kadar çok da temiz geleceklerin görünüyor gibi. Bir de karşılıklı duruyorsun gibi ve bu iki kişi birbirinize konuşacaksın. Bir yolunuz var, bu yolu gitme daha iyi. Sanki bir kişiyi güvenerek diyorsun yola çıkacağım ve beklendiğine fazla güvenme. O yola gitme, gitsen sıkıntı gözüküyor ve tek başına bir şey yapmak istiyorsan gibi bir yere gitmek istiyorsan biraz düşün taşın. Yeni karar ver arkadaşlar gibi bir haber size geliyor. Bir ayrı uzaktan da bir haber olabilir. Ya da bir para bekliyorsun ya da bir para bekleyeceksiniz gibi olumlu bir haber görünüyor gibi. Buradan bir hayırlı kapı var. Bu haya sanki bir cezaevi ya da hastane olabilir. Bir beklenen bir haber, güzel bir haber alıyorsunuz. Biraz da bir sanki iki vakitten artık ne özel bir gününüz, bir hediye geleceğini ve gerçek sevdiğin kişiden size bu hediyeyi alıp size getirecek bu sevdiğin kişiyi. Maddi olarak da sanki değerli bir hediye size gelecek. Bir de A harfi var. Yolun sonuna da iki yol ayrımı da var. Ve bir yüzleşme olacak, yaşayabilirsin gibi bu kişi ile bu kimse yüzleşme var, konuşuyorsunuz. Birlikte bir karar vereceksiniz. Ve burada hem göz aydınlığım var hem gözyaşım var. Böyle Şöyle çok karmaşık bir kafadasın böyle. Bazı sorunlarını sanki çözmemek ya da çözülmemiş gibi ve bir de sanki bazı soruların altında kalmak, her şey yüzünün üstünüze gelmiş gibi görünüyor. Buradan bir baskı size geliyor gibi, belki bunun için kurtulmak istiyorsun olabilir. Biraz daha sabır ederseniz daha iyi olabilir. Ve buradan da iki defa düşünün, yeni karar verin. Yani buradan niyetiniz ve bakalım ne çıkacak. Ve mahkemeniz var ya da boşanma ya da adliye bir sorunuz var. Bununla güzel haberler alacaksın gibi. Ve burada şans dileğiniz oluyor Allah'ın izni ile tez zamandan olacak gibi, aradığını bulacaksın gibi, çok güzel yani. Beklendiğin gücü sanki sahip olacaksın bu. Artık bu sanki birisini emrinin altına alacaksın. Sevdiğin kişi sanki ve bir hem maddi hem manevi sanki böyle bir emrinin altına koyuyorsun bu kişiyi. Artık diyorsun benim emrimi geçsin gibi. Bir yola gidiyorsun, çok güzel şeyler olacak Allah'ın izniyle ve güzel bir kazançlar elde ediyorsun buradan gördüğüm kadar. Artık neyse çok bir şey seviniyorsun, böyle resmen oynuyorsun gibi ve keyifleniyorsun gibi ve bir şey alıyorsun, seviniyorsun. Bir güzel bir ağacınız görüyor ve artık bir şey almak istiyorsan alacaksınız Allah'ın izniyle. Ve bir de bir köprü var. Bu köprü sanki her şeyi reyine oturacak, her şey istediğin gibi olur. Nasibiniz yoldan geliyor ve bir insan yoldan geliyor gibi hem iyi gelecek ve o insan biraz kafası karışık ama size çok iyi gelecek. Önemli size iyi gelmektir. Ve sarmaş dolmaş görünüyorsun. Birbirinize sarılmışsınız gibi ve buradan da biraz bir baş ağrı çekiyorsun. Telefon görüşmeler var. Allah'ın izniyle bir haberler var gibi. Dileğiniz gerçekleşecek yakın bir zamanda gördüğüm kadar. Biri dua ediyor, bir yaşlı bir kişidir.
Ve parça parça gelecek haberler olacak gene. Bu paralar gelecek ama parça parça elinde. Bir de biraz güçlü işler yapıyorsunuz gibi ve sanki az dolaşımı yapacaksın, konuşacaksın. Bir para size gelecek çok güzel ve nazara karşı biraz çabuk nazara geliyorsun. Bereket bir döneme geçiriyorsun ve geçeceksin Allah'ın izniyle. Biraz da diyorsun daha ben yalanlardan doydum istemiyorsun. Artık çok yoruldun gibi gerçeği gördün. Hayat kırına uğramış gibi biri, üçüncü kişi biri var. Onu çok beklemişsin ve gelmemiş, çok beklemişsin gibi. Tartışma var, sanki bir mesafe koyuyorsun. Gene görüşüyorsun, gene görüşeceksin gibi görünüyor. Sanki daha sakin, daha tartışmasız yeni yeni başlangıç yapabilirsiniz gibi. Burada bu tartışma ve bile bir mutluluk olursan aranızdan daha. Yani bu bir böyle bir anide devam edemezsin. Biraz beklemeniz gerekiyor ve ikinizde sanki biraz daha bekleyin. Sanki daha sakin ve tartışma vardır ama bu geçecek. Tartışmayın. Buradan biraz kendinize sabır edin. Kaç gün biliyorsun biraz tartışmamayı. Çünkü ikili ilişkilerde biraz sıkıntı görünüyor bu hafta, doğrusu biraz dikkat edin. Doğrusu dikkat ederseniz onun için biraz sabır olun. Bir yoğunluk var, yoğunluk var sizde. Çok güzel olacak Allah'ın izniyle. Hiç kötü bir şey yok yani. Kötü olmasın, olumsuz düşünmeyin. Bir kişiden haber bekliyorsun. Güzel haberler var. Bu haberleri alacaksın Allah'ın izniyle. Beklendin. Bir kişiye kucak almışsın böyle birbirinize. Böyle kucaklaşacaksın, birbirinize sarılacaksın gibi. Bir bayan hamile kalıyor bu kimse. Bir yılan da bu bayanın bir önünde, yani bu kişi önünden duruyor bu kimse. İki niyetim var. Bir burada bu yılan kimse bir eşi var. Bu eşi yani Allah'ın izniyle güzel müjdeli haber de devletten alıyor bu bayan.
Ve buradan da sanki çok kıymet veren biri var. Yüzünü göremiyor, elini de tutmuyorsun. Ama çok da seviyor. Hiç vazgeçmez bu birbirinize. Sanki ne kadar sessiz sedasız çekilsin de ya ama seni seviyor canım gene de. Nerede olursan olsun sizi hep düşünüyor, hep seviyor yani. Bakalım sizin tabağınızı. Arkadaş şimdi size söyleyeyim ne kadar iyi olursan olsun hain haindir. Burada bir kişi hainse hain durur. Yani bunun için iyisi kötüsü yoktur. İçinden bir yani insanın içinde kötülük varsa var. Bu arada biraz seni çok sıkışmış, çok üzmüş, çok bu kişi pişman olup senin önüne koşup duracak, affedersiniz seni. Sen bu intikamlarını alacaksın canım. Son zamanlarda sanki böyle biraz sıkıntı yaşamışsın gibi ve biraz çöküntülerim var ama bunları daha sanki her şey çözülecek Allah'ın izniyle ve dört kişi misafir size geliyor ve buradan da güzel hayırlı size gelecek. Artık ailenizin bir tarafta biraz sanki böyle bir borçlusun, harçlısın. Bunlardan Allah'ın izniyle beşli vakitten kurtulacaksın gibi bir karar vereceksin. Muhteşem bir karar olacak. Bu muhteşem karar her şey yolu size gösterecek arkadaşlar. Bugün de bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcı olsun. Umarım izlersiniz canım. Sizi seviyorum.